Lodos, İskenderun sahil bandını söktü attı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde etkili olan lodos, sahil bandını adeta söktü attı, kuvvetli dalgayla denizden gelen devasa plastik boruları da Atakaş Cami arkasında ihata demirlerine, aynı güzergahtaki aydınlatma direklerine zarar verdi. Yaşanan tahribat ise görenleri şaşkına çevirdi. Doğu Akdeniz'i etkisi altına alan kuvvetli rüzgar, lodosla yükselen deniz, İskenderun'da sahil bandını sular altında bırakırken, kuvvetli dalga ise balıkçı barınağından Yelken Kulübü'ne kadarlık kıyı bandına büyük zarar verdi. Kuvvetli dalga iskele ile beş Temmuz Parkı sonuna kadarki alanda devasa beton blokları yerinden söküp parçaladı, yürüyüş yoluna savurdu, denizden taşan taş ve kaya parçaları da sahil bandını tahrip etti. Kuvvetli dalga ayrıca denizden gelen yirmi beş ila otuz metre uzunluğunda iki dev plastik boruyu da Atakaş Cami arkasında kıyıya savurdu. Borular caminin arka ihata demirlerinin üzerine çıktı, yürüyüş yolundaki üç aydınlatma direğini kağıt gibi büküp yıktı. Aynı borudan A V M karşısı ile Petek Pastanesi yakınında da karaya vurduğu gözlendi.